Arkadaşlar, ben Yeri, bugün yanımda Kerem ve Emir var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Welcome to hell kardeşler, abone ol.
Bir. Şimdi dükkana gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, hepimizde vardır bu 100 tane star hediyesi. 100 tane star hediyesini istiyorsanız
Allah Allah.
400.
Bende yok. İyi de burada Star Wars'ta, iyi de burada sarı bir tane Star hediyesi var. 100 tane değil ki, bir tane. Şaka işareti.
Evet, alkış yapalım Kerem'e. Bunu buldu. Alkış.
Hadi abi başlayalım hadi ya.
Başlat. Gel. Başlayalım arkadaşlar. Bana
Tamam hadi. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve başladık.
Bismillah.
Ben siftah yaptım. Ben şu an siftah yaptım. Bakıyorum ben şu an. Gizemli ya da efsanevi yazdığı zaman söyleyin. Gizemli ya da efsanevi de söyleyin.
Öyle yapacağız zaten.
Bak.
Neden Ender çıktı da? Kanka bana Ender çıktı.
Diye bağırmayalım yani. Gizemli. Gizemli.
Ne çıktı?
Sprey.
Ah.
Bekle dur.
Hadi bakalım, aç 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 aç.
Geldi.
Bu arada en şanslı hesap Kerem'in. Aga bana gizemli bile yazmadı.
Ha vallahi. Emir'in bu ara. Emir'in bu ara. Emir'in bu arada.
Ne alaka?
Gizemli bir kere daha gizemli. Bir daha gizemli.
O bana hiç gizemli yazmadı.
Ne? 30 çıktı.
Bana o ne?
30 çıktı. 30 çıktı. 30 çıktı.
Oha.
30 çıktı. Bir daha gizemli.
Oğlum sen nereye basıyorsun öyle gizemli çıkıyor?
Güç puanı. Rastgele. Sağ alt köşeye açıyorum bak. Sağ alt köşeye açıyorum. Lan!
E bana Ender çıktı.
Sağ alt köşeye açtım. Destansından Turbo Max çıktı. Sandım karakter.
Ne çıktı?
Sağ alttan açıyorum ben.
Ne çıktı?
<laughs> Şey. Bir tane mavi Max var ya. Böyle şey normal Max'e çok benzeyen.
Ha.
29 elmaslık.
Kostüm.
Adını unuttum lan. Ha o işte destansından.
Tamam biliyorum onu. Ama adını unuttum ben de. Aga ben sonuçta açıyorum, gizemli bile çıkmadı hiç lan.
Abi ne bir destansı yazdı ne bir gizemli.
O bir efsanevi patlatırsam var ya.
Abi böyle giderse ben yandım yani.
Ve ne? Destans'dan RT sandım lan. RT'nin kostümü çıktı. 29 elmaslık olan.
Ama RT sende vardı ya zaten.
Biliyorum biliyorum. Unuttum. Oğlum direkt çıktı lan, ne bileyim ben.
Emir abi.
Evet. Şimdi Süper Ender.
Hadi sonunda.
Yalnız
Ya sonunda bir destansı yazdı be.
Kanka aynen en şanslı hesap Emir'inki.
Tamam 100 kredi, 100 kredi iyi.
Aman keşke bir efsanevi yazsa da şey çıksa lan.
karakter.
Hı. Bana hiç efsanevi yazmadı şu anda. Otomatik direkt gizemli yazmadı aga.
Gizemli yazar. Ama gizemli yazdığı zaman söylesene.
Gizemli yazmadı işte.
Efsane, efsane.
Şaka yapıyorsun. Ne çıktı?
Valla hiper şarj.
İşte bu yüzden şanslısın.
Şey, Dynamite'ın.
İyi. Yani Michael'sa iyi.
Maxlarım ben ya 9 seviyeyim ne?
Ben Rafs'ı maklamıştım ya hesapla mesela.
Yes, efsanevi.
Lan bana niye hiç efsanevi çıkmıyor?
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Oğlum siz nereye basıyorsunuz efsanevi çıkıyor lan?
Ya abi ya.
Ne çıktı?
Emir sen...
Sporcu bul. İyi, o satışlardan kaldırıldı. O bir daha satılmıyor. İyi tarafından bak.
Ne?
Efsanevi. Bir daha efsanevi.
Sen nereye basıyorsun?
Leopard Leopard Max.
Gizemli. Gizemli.
Leopard Max. Leopard Max.
Ya oğlum ya. Gizemliden 203 puan çıktı. Yine gizemli.
İnanılmaz Charlie destansı inanılmaz çıktı.
Yine gizemli. Oyuncu simgesi çıktı.
Abi bana hep destansı çıkıyor bak. Full destansı çıkıyor.
Kerem sen nereye basıyorsun öyle?
Destansı yazması gizemli. Gizemli değil efsanevi.
Sen öyle nereye basıyorsun şey çıkıyor sana?
Sağ alt köşeye basıyorum ben. Sağ alt köşe.
Efsanevi. Oman Süper Ender çıkıyor lan. Ben de biraz sol alt köşeyi deneyeyim.
Elim yoruldu. Sol elimle açacağım ya.
Hadi ama. Yeter. Yeter. Hı?
Bir şey çıkmıyor kimseye ya.
Oğlum siz iyi yönünüzden bakın, size Allah'tan bir kere efsanevi çıktı, bana efsanevi çıkmadı oğlum.
Bana iki ama bana iki.
Emir'e bir, bana sıfır kere çıktı.
Gizemli, gizemli, gizemli.
Destansı yazdı.
Abi Goblin Car, Goblin Car, Goblin.
İyi.
Bana bir sürü kostüm çıktı lan.
Gizemli. Gizemden ne geliyor?
Güzel.
200 kredi.
Peki kartlardan kostüm gelmedi.
Gizemden 200 kredi çıktı lan.
200 kredi lan güzel.
Gizemli yine. Aksesuar.
Efsanevi, efsanevi. Üçüncü efsanevi.
Oğlum yeter lan.
Gale. Gale çıktı, Gale çıktı.
Yok.
Gale çıktı.
Oha.
İkinci karakterim.
Oğlum bana otomatik oğlum bana hiçbir şey çıkmadı lan.
Bu hesap. Oğlum sağ alttan açıyorum. Sağ alttan açıyorum. Bir de sağ altın bir üstü. Bir de birazcık üstü.
Birazcık üstte mi?
Ha, full destansı geliyor öyle. Arada bir... Oha! Destansına kostüm çıktı. Şaşırdım yani. Bana hiç destansına kostüm çıkmadı.
Bana da çıkmıyor.
Bana destansına hiç kostüm çıkmıyor da şaşırıyorum arada.
Destansı sana.
Ha.
Ben bize dedik efsane karakter mi çıktı ama ya da ben destansı gizemli çıktı bu arada. 200 kredi. O bana kredi çıkıp duruyor lan.
Size hep kredi çıkıyor ha. <laughs> Size hep kredi çıkıyor.
Bana çıkıyor oğlum, Emre çıkmadı ki hiç kredi. Efsanevi! Efsanevi! Bastım. Ya yıldız gücü çıktı ya.
Destansı.
Efsaneviden şey çıktı bana. Yıldız gücü. Mübarek cuma günde iyi bir şey çıkar bize de ya.
Bu ne lan?
Supercell mübarek cuma günündeyiz. Güzel bir şey çıkar bize be.
Adamlar belki Müslüman değil.
Uyan Müslüman uyan. Destansı. Aa kredi geldi.
Ya destansı söyle.
Colette'i açıyorum lan neredeyse. Azıcık bir şey kaldı.
Bana hiç kredi çıkmıyor. Bana hep kostüm karakter, kostüm karakter. Kredi çıkmadı bana hiç.
Arkadaşlar bitince de
Hediye Mambur 3000 kredi geliyormuş.
düşünsene 100.000 elmas. Yok
Gizemli, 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 gizemli. Sprey. Güzel. Kullanırım.
efsanevi şaka işareti.
Oha, kromatik çıktı.
Ne?
Şaka işareti. Kromatik çıktı. Kromatik çıktı, şaka işareti.
<laughs> Kromatik.
Bir şey bitecek.
Azıcık kaldı. Şu anda 80'lerde 90'lardayız.
Benim bitti. Abi şöyle Gale'ımız çıktı.
Benim de bitti aga.
Gale'ımız çıktı. Otis'imiz çıktı. Oh. Allah razı olsun Supercell. O Piper'ı maxlayabiliyor mu?
Lan oğlum 16. Oğlum 14 elmasım var. 16 elmasım olursa Colette'i açabiliyorum. Colette istiyorum ben.
Ben Piper'ı maxladım.
Elmas ne zaman veriyormuş aga? 38'de. Azıcık bir şey kalmış aslında. Açabiliriz. Nani? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Abone olun, birbirinizi basın.